Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da Shorts'ta bakalım karşımıza neler çıkacak dedim. Ben sizden önce birazcık bakındım ama yani birazcık garip şeyler var. Ama videolara geçmeden önce sizden gerçekten çok ama çok özel bir isteğim var. Bakın ne olursunuz, ne olursunuz kanalıma abone olup like atın. Dilenmiyorum çünkü yani hak ettiğim şeyi alamıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda yani şöyle söyleyeyim. Ben bu videoyu o kadar büyük zorluklarla çekiyorum ki anlatamam. Bunun öncesi milyon kez denedim. Şarjım bitti, çekemedim. Şarja tak, çıkart, şarja tak, çıkart. Kapan aç, kapan aç. O kadar çok zorladı ki beni. Ondan sonra aile baskınları, hafızanın dolup videoyu çekmemesi, şarjımın garip bir şekilde durması. Sonra nasıl desem yani şimdi sürekli elimin yanlışlıkla kapatma düğmesine basıp videonun kapanması yani acayip derecede zorlandım. Lütfen bir like'ınızla abonenizi alırım. O zaman şimdi hadi videolara geçelim. Veya hocalar. Aa, bunlar çok küçük oluyor. Bak bir tane dostum. Neden sadece o kişi olabilir ki?
İlk defa duyduğun şarkıyı 10 üzerinden puanla.
Kaderime boyun eğmedim ama zor.
Bu ne oğlum?
Şarkı çalsak 10 üzerinden puanlasanız olur mu?
Gideceksen öyle olsun, mavi gözlerinde dolusun.
Güzel ya, bence 8.
Unutulmazsa da yüreğime
Puanlarız, ben kesin
Aa.
sor.
puanlarım.
Gülüyor bu defa bana. Gideceksen öyle olsun, mavi gözlerinde dolusun.
Bunlar çok güzel lan.
10 üstünden 7, 8.
Gideceksen öyle olsun, mavi gözlerinde
Evet ama şu an kalkacağız biz ya.
10 saniye almaz.
dolusun. Yaraya kadar rakı üstüne gözyaşı koy, kadehim aşka doysun.
İlerlemelisin ya profesyonel anlamda. 10 üzerinden 10 veriyorum ya.
Bu yağmurda kaderime boyun eğemedim ama zor.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
Gülüyor bu defa bana.
Vallahi çok güzel. Sen mi yazdın?
Yaraya kadar
Evet.
10 puan veriyor 10 puan.
rakı üstüne gözyaşı koy, kadehim aşka
10 10 değil mi?
Oğlum çok yapmış lan.
doysun.
İlk defa duyduğun
Neyse. Geç geç. Level 1 YouTuber. Ha biliyorum bunu ya. Deprem zededen şey yapıyor değil mi? Evet.
Adam geldi enkazdan insan kurtarıyor be.
Arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben ilk geldiğimde böyle Nike ayakkabı almıştım. Hemen yırtılmıştı.
Nike.
Yırtık ayakkabımla düğüne geldim.
Ben Nike'ye yazdım, dedim ki ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Öyle demedim, garantiye götürdüm. Onlar bana yine 130 dolar verdi ve ben ona ne aldım biliyor musunuz? Nike'dan geldi. Bakın bu renkte, kutusu değil. Kendisi. Güzelmiş lan.
Oha lan.
Bakın bir de böyle platform, yani böyle büyük.
<laughs>
Kendim uzunum, daha da uzun olacak. Bunun adı Air Jordan. Ya kardeşler, Air Jordan'lar artık 2002 trendi bitiyor.
Vay.
Ben daha yeni alıyorum ya, mal gibi. Başka influencerların Air Jordan'ları var ya, Dunk'ları var. Ben ilk defa alıyorum.
Vay.
Nasıl o kadar paraları var ya?
Oğlum ne oluyor lan?
İnşallah benim de olur. Bedavaya gelen ayakkabılar. Çok güzel kombinler yaparım. Arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
What?
Ben
Oğlum ne oluyor? Lan! Telefon şarjındayken şarjı bitiyor.
Got a piece of candy and it's all for
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Bu video burada bitmesin. Bu video burada bitmesin lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen. Lütfen bak. Lütfen. Lütfen. Lütfen bu video da burada bitmesin. Lütfen. Lütfen. Bak lütfen. Haydi bismillah.
Kal, sana bir şey anlatacağım.
Girdiği yoldan asla pes etme. Her merdivenlere çıktığında düşebilirsin. Yerin en dibine çarpılacaksın. Sana diyorum. Pes mi edeceksin? Yoksa merdivenlere çıkmaya devam mı edeceksin? Yapma. Kalk. Hayallerin peşinden koş. En sonunda düştüğün yerden çıkacaksın. Ve başaracaksın. Hayallerine ulaştırmayı başardın. Oha bayağı iyi bu arada. Beğendim.
Ya kızım ne alakası var?
Bu ne oğlum?
Ne oldu lan? Ayrıldık ya. Bir şarkı yazalım, net barışırız. Şöyle bir şey. Günahkar şairin esareti, dalgaların ritmini andıran gerçek bir aşk hikayesi.
What?
Dur arıyorum dur. Sana bir şarkı yazdım, dinler misin? Saçmalık bu yaptığın, sadece bir gece yattım.
Yaptın. Gece yattın.
Aklımda sen vardın.
Sen vardın.
Küçük detaylar önemsiz, bu sadece bir egzersiz.
Detaylar önemsiz. Sadece bir egzersiz. Bu şarkıyı bilmiyorum ha.
Ben mi oldum şerefsiz?
Kızım ne alakası var? Ne oldu lan?
Allah.
Ayrıldık ya.
Nasıl yapıyordum? Bir haftadır yolla.
Ya bir git. Çiçek atma 2. Lan git. Attın attın. Git kız git. Bana bana atacak ya. Git git. Şöyle bana at. Penguen. Kız git şöyle. Yoksa bana atsın. Aa.
Kul hakkı, yetim hakkı.
Ya abi ya.
Beni yenersen sana 30 tane uçak.
30 uçak ha? Hemen kuruyorum, gel.
Of ya.
Dönme artık.
Bu sadece avanstı. Bu sadece avanstı. Oğlum bu arada böyle yapmak çok zor ha. Yani bunu mobilde oynuyorsan abi 3 parmak falan oynayacaksın. Acayip zor bunu böyle oynaması. Bunu telefonda oynaması acayip zor.
Aynen.
Gönder bakayım uçaklarımı.
Sen şimdi evinin camını aç, ben kağıdın üstüne Filmahir yazıp uçakları yollayacağım penceremden. <laughs>
Nasıl yani? Kağıttan uçak yapıp mı atacaksın bana?
Evet, kağıt atacağım. Ne zannettin ki? Beni yenersen sana
Allah'ım.
Bu çimen inanılmaz derecede iyi tasarlanmış.
Oyun bağımlılığına dünyayı keşfediyor.
Çünkü bunlar gerçek. Ayağa kalkar mısın? Komşular bakıyor, bak bak.
Oha.
Hey, bu adam delirmiş. Kalk hadi. Yani hiçbir şey pikselli gibi değil. 8K çözünürlükten daha iyi gibi ya. Gökyüzündeki şu sarı şey de ne? Güneş mi demek istedin? Güneş. Bundan hiç hoşlanmıyorum ben ya. Sevmek zorundasın. Hayatta kalabilmek için ona ihtiyacın var. Aa, bu kokular... Bu da ne? Koku mühendisliği mi var? Hayır, bu gerçek. Her şey gerçek. Ve bunun daha fazlası olduğunu mu söylüyorsun? Dışarısı denen şeyin nasıl daha fazlası olabilir? Evet, koca bir dünya var. Rol yapma oyunu gibi yani. İyiymiş. Hadi seni içeri geri götürelim. Bu biraz fazla oldu. Bir dahakine süreyi yavaş yavaş arttıralım. Bu çimen inanılmaz derecede...
<laughs> Neyse. O zaman bu videodan bu kadar.
O zaman bu videoyu izleyelim, ondan sonra bırakalım. Çünkü artık bırakmam lazım. Dakikayı geçiyoruz.
Frida Kahlo. BTS'in torunuyum.
Sizi esir etti Edil'in oğulları, tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli Türk kanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz canı. Altın güneş ışık saçar, nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz canı.
Vay be.
Silkelenir gün yüzünün parlar yani.
Öf.
Kimlerin
O zaman bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.